bir dönemin en popüler oyuncularından biri olan Pakize Suda hakkında flaş bir iddia ortaya atıldı. 72 yaşındaki oyuncu ve yazar Pakize Suda, Demons hastalığıyla mücadele ettiği ortaya çıkmış. Bugün ise öldüğüne dair iddialar gündeme geldi. Konuyla ilgili yeğeninden açıklama geldi. Geçtiğimiz günlerde Onur Akay Pakize Suda, Fethiye'de ücreti oldukça yüksek olan, Alman hastalarında tedavi gördüğü özel bir bakım evinde kalıyor ve orada çok iyi bakılıyor açıklamasını yaptı. Demans hastalığıyla mücadele ünlü bir dönemin en popüler ismi Pakize Suda hakkında flaş bir iddia daha ortaya atıldı. İddiaya göre Suda hayatını kaybetti. Dilara Ela gözlü, geçtiğimiz aylarda akıl geriliği teşhisi konulan teyzesi 72 yaşındaki oyuncu ve yazar Pakize Suda'nın sağlık durumuyla ilgili bilgi verdi. Dilara Ela gözlü, istemeyerek gelen telefonlar üzerine bir açıklama yapıyorum teyzem Pakize Sultan'ın öldüğüne dair yalan yanlış haberler çıkıyor. Böyle bir durum yok. Kendisi gayet sağlıklı bir durumda tedavi süreci devam ediyor. Bilgilerinize notunu paylaştı.